Selamlar değerli yay ve yükselen burcu yay olan dostlar, Mayıs ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Öncelikle lütfen yükselen burcunuz, sonra güneş, sonra da ay burcunuza göre izleyin. Tabii ki bunların hiçbiri olmayabilir ve yay burcunda çok fazla elementiniz, gezegen yerleşiminiz olabilir. Buna göre de yine öncelik sırasını değiştirebilirsiniz. Evet sevgili yaylar, önemli bir Mayıs ayına giriyoruz. Mayıs ayının ikinci yarısından sonra sizin için çok daha güzel etkiler var. Hemen başlayalım. Tutulma ayındayız. Evet, 5 Mayıs'ta 13, 14, 15, 16 dereceleri etkileyecek Akrep Burcu'nda bir ay tutulması, aynı zamanda dolunay yaşayacağız. Bu dolunay uzun bir süreci kapsayan etkileri barındırıyor. Özellikle 2 yıllık bir döngü ve daha uzun süreçte de 18 yıllık bir tamamlanma evresi olacak. Biliyorsunuz düğümler tarafında olur tutulmalar ve bu düğümler tarafında olan tutulmalar genellikle kadersel etkiler barındırır. Ve 12. ev tutulmaları da bazı şeylerin aydınlanması olarak değerlendirebiliriz. Derin bir temizlik, derin bir detoks, hem ruhani anlamda hem de zihinsel olarak biraz daha kendinizi arındıracağınız, daha berrak, daha aydınlık bir fikir ve düşünceyle aslında yolumuza bundan sonra devam edeceğimiz bir süreç olacak sevgili yaylar. Evet, Mayıs ayındaki bu 5 Mayıs'taki bu tutulmanın etkileri 6 ay sürecek her tutulmanın olduğu gibi ve tabii ki Mayıs ayında tutulma tetiklendiği anlarda ve yine yaz döneminde bu etkileri yaşayabiliriz. Öncelikle bazı konuların, gizli konuların ya da diyelim ortaya çıkacağı bir süreç. Bu ilişki olabilir, sizden saklanmış herhangi bir şeyi duyabilirsiniz. İşle bağlantısı olan durumlar olabilir mesleki anlamda, kariyerle ilgili konularda veya çalıştığınız yer, çalıştığınız ortam vesaire gibi. Çünkü hemen 5 Mayıs'tan sonra 7-8 Mayıs gibi öncelikle 7 Mayıs Venüs Yengeç Burcu'na geçecek ve Venüs'ün Yengeç Burcu'na geçmesi sizin finansal durumunuzu daha rahat idare edeceğiniz bir anlama geliyor ve yine 9 Mayıs civarında Uranüs ve Güneş kavuşacaklar Boğa burcunda. Ve bu tabii sürprizli, ani beklenmedik gelişmeleri getirebilir ve bu sizin öncelikle sağlığınız bu arada varsa sağlık sorunlarınız veya ihmal ettiğiniz mesela bunları biraz daha dikkate almak gerekiyor ve sürpriz gelişmeler getirir. Ani bir iş teklifi ve aniden iş değişikliği getirebilir. Evcil hayvanlarla ilgili bakış açınız değişebilir. Sokak hayvanları daha çok gündeminizde olabilir. Biraz daha merhamet duygusunu ön plana çıkaracak günler aynı zamanda çünkü. Ve Boğa burcu 6. ev, yani hayatınızda çok önemli değişimler, yenilikler getirebilir. Ezber bozan günler gerçekten sürprizlidir. Hayatınızda birçok şeyi değiştirebilirsiniz. Bu başta işiniz olabilir. Mesela mesleki konular olabilir.
Kazançlarınızla ilgili yenilikler planlayabilirsiniz. Ve günlük hayatınızda dediğim gibi ciddi bir detoks zamanı, belki de fiziksel görünümünüzü de yenileyeceğiniz, böyle düşünce ve fikirlerde olacağınız, estetikle ilgili mesela bakış açılarınız değişebilir. Böyle yeniliklere de açık bir süreç olacağını söyleyebilirim. Evet, devam ediyoruz. Mayıs ayının 13, 14, 15'i. Bizim için daha olumlu günler. Çünkü Satürn ve Venüs arasında güzel bir üçgen seyrediyor. Satürn bu arada sizin için önemli. Aile, ev yaşamı, evle ilgili konular gibi alandan geçiyor. Venüs de artık para alanınıza geçtiğine göre burada beklediğiniz bir kazanç, gayrimenkullerle ilgili gelişmeler, aileden gelebilecek bir takım mesela mal paylaşımı olabilir. Burada bir rahatlama, bu iyi bir açı çünkü burada sonuçlar istediğimiz gibi gelişir, bizi mutlu edecek şekilde gelişir. Yani burada bir evin satılımı da olabilir, bir miras paylaşımı da olabilir. Bunun gibi güzel etkiler gerçekten alacaksınız. Evet, devam eden günlerde biliyorsunuz Merkür Retro ve Mayıs ayına da Merkür Boğa burcunda retro ile başladık. Ve 6. eviniz çok yoğun diyorum. İşle ilgili konular, sağlıkla ilgili konular. Merkür bu alanda retro yaparken 16'sında artık bitiyor. Yani 16 Mayıs'ta normal hareketine dönüyor. Ve sizin aslında aklınız fikriniz hem işte olabilir, çalışanlar için, sağlıkta olabilir, fiziki görünümünüzde olabilir. Günlük rutinleriniz inanılmaz yoğun gerçekten. Bu akrabalarla da ilgili bir alan aynı zamanda. Burası gerçekten yoğunlaşıyor ve Merkür'ün düze dönmesiyle buradaki düşünceler daha somut, daha net, daha rahat ilerleyeceğimiz şekilde ilerleyecek. Evet, devam ediyoruz. 16 Mayıs'ta yine çok önemli bir gezegen geçişimiz var. Şans gezegenimiz Jüpiter artık Boğa burcuna geçiyor, Koç burcundan ayrılarak ve bu biraz önce deminden beri bahsettiğim o işle ilgili konularda diyelim ki 16 Mayıs ve sonrasında gerçekten çok güzel ilerlemeler, gelişmeler olabilir. Bir terfi olur, yeni bir işe girmek olabilir. Mesleki anlamda bir gelişme, bir büyüme, ekip arkadaşlarında büyüme, yanınıza çok sayıda personel alma, onların hayatlarında hızlı gelişmeler oluşabilir. Mutlu da olacak gelişmeler olacağını söyleyebilirim. Ve tabii Jüpiter'in bu seyahati yıl boyunca devam edecek. Yıllık burç yorumlarımız da kanalımda var. İzleyebilirsiniz. Orada daha detaylı Jüpiter'in hangi alanda size başka daha büyük fırsatlar getireceğini Evet, devam ettiğimizde şöyle baktığımızda evet 17 Mayıs ve Ay, Jüpiter, Kuzey Düğüm, Merkür güçlü bir boğa stelyumu oluşturuyor. Bu şanslı bir görünümdür. Sağlıkta şifa verir, iş hayatında şifa verir. Diyelim ki sevdiğiniz böyle hayvanlarla ilgili olabilir. İşinizde belki de bir estetik operasyon da aslında fırsatlar getirebilir. Eğer böyle bir dileğiniz varsa 6. ev gerçekten çok geniştir. Yeni bir iş kurma fırsatı bile verebileceğini söyleyebilirim. Evet, bu ne zaman olur peki? Onu da söyleyelim hemen. 21 Mayıs sonrası ortaklı işler, iş ilişkileri, evlilik, ortaklık gibi hani partner ilişkileri de dahil olmak üzere işte bu gelişmeler 21 Mayıs sonrası Güneş'in ikizlere geçmesiyle burayı parlatacak. Ne zamana kadar? 21 Haziran'a kadar. İlişkilerinizle ilgili daha net, önünüzü göreceğiniz, daha net kararlar vereceğiniz, artık tüm gündeminizi ilişkilerin kapsayacağı bir süreci işaret ediyor. Hemen 28 Mayıs'ta da Güneş Satürn karesi var. İşte bu sizin için önemli. Çünkü ilişkilerde bir takım zorluklar getirebilir. Ani krizler, anlaşmazlıklar söz konusu olabilir. Eğer temeli zayıf olan, sağlam olmayan bir ilişki varsa burada biraz sarsılabilir açıkçası. Ama diğer yandan güçlü de etki alıyorsunuz. Hani kurtarıcı faktörler de var açıkçası. Ciddi bir şey olacağını sanmıyorum. Evet ve önemli bir yeni ay doğacak bu ay içerisinde 19 Mayıs'ta 28 derece Boğa burcunda bir yeni ay. Bu yeni ay işte sizin biraz önce bahsettiğim şans da gelir, fırsatlar da gelir. Çok beklenmedik gerçekten sıra dışı sürprizlerin de gelebileceği bir süreç olacak zaten 9 Mayıs civarında. İşte burada bir başlangıç yapmak için 28 Mayıs gibi harekete geçebilirsiniz. Çünkü 19 Mayıs'taki yeni ay burada biraz sürecek, şartların oluşması, bir şeylerin daha yerli yerine oturması bağlamında. Tabii bu 5. evinize denk geliyor. O zaman aşk, ilişkiler, çocuklar gibi konuları da hayatınıza taşıyabilir. Doğum haritasının nasıl etki aldığını bilmiyoruz çünkü. Evet, ayın sonuna geldiğimizde artık 31 Mayıs Mars, Jüpiter, Kuzey Düğüm bunlar kavuşuyor ve Mars da bizim için 18 Mayıs'ta itibaren Plüto, Jüpiter karesini çalıştıracak. Çünkü Mars da artık Aslan Burcu'na geçiyor ve bu sizin için aslında 20 Mayıs gibi olacak bu. Önemli. Neden önemli? Çünkü Mars ateş elementi bir burca geçecek. Bakın enerjiniz düşük olmuş olabilir son 2 aydır. Yengeç burcundaki Mars biraz yormuş olabilir sizi. Finansal konularda bu arada. Ama 20 Mayıs sonrası, aslında 28 Mayıs sonrası daha güçlü olacak ama Mars'ın bir ateş elementine geçmesi yay burçları için çok güçlü, kendini zinde hissedeceği, daha girişken, daha aktif, daha doğru kararlar alacağı bir süreci işaret ediyor. Yani Mars Aslan size gerçekten iyi gelecek. Hem aslında nasıl diyeyim, vücut ısısıyla birlikte, havalarla birlikte sizin keyfinizi, neşenizi de gayet yerine getirecek. Aynı zamanda seyahat veya yolculuklar, tatiller gibi de bir evreyi, bir süreci başlatacak. Bol bol da sizi gezdireceğini söyleyebilirim. Evet sevgili aslanlar, önemli bir ay. Çok action'lı, çok hareketli, çok fazla gezegen yerleşimlerin etkileşimde olduğu bir ay. Umarım güzel ve keyifli geçecektir. Sürprizlerle dolu bir ay aynı zamanda diyebiliriz. Evet, izlediğiniz için sağ olun, teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Ve her akşam saat 7-8 sıralarında YouTube'da yaptığım yayınlarda sizi de aramızda görmek isteriz. Ertesi gün bize neler getirecek onları konuşuyoruz efendim. Şimdilik benden bu kadar. Güzel bir Mayıs diliyorum. Hoşça kalın.